Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratül Kehfi, Kehf suresi. Felemmâ câvezâ, geçtiklerinde, evet, oradan uzaklaştıklarında Gale dedi ki Musa aleyhisselam lifetahü genç yardımcısına dedi ki Atina getir, gadaena yiyeceğimizi getir. Legad lagina gerçekten düştük min seferina yolculuğumuzda, haza bu yolculuğumuzda nesaben yorgun düştük. Evet, za seferden bedel oldu. Nesaben lagina'nın mef'ulü bihi oldu. Oradan uzaklaştıklarında Musa genç adama yiyeceğimizi getir. Gerçekten şu yolculuğumuz yüzünden yorgun düştük dedi. Gale genç dedi ki e raeyte gördün mü? İz eveyna sığındığımız zaman ile sahrati kayaya. Evet, yani kayanın yanında konakladığımız zaman. Fe inni ben nesitu unuttum el hute balığı. Evet. Ve ma ensanihu onu bana unutturmadı. İlle şeytanu ancak şeytan unutturdu. Evet, neyi yani unutturdu şeytan? En ezkurahu onu söylememi. Evet. Onu sana söylemeyi bana unutturan şey şeytandan başkası değildir. Vettehaze tutmuştur balık sebilehu yolunu fil bahri denizde aceben şaşılacak bir şekilde. Evet, genç gördün mü dedi. O kayanın yanında konakladığımız zaman balığı unuttum. Onu sana söylemeyi bana unutturan şey, bana unutturan şeytandan başkası değildir. Balık şaşılacak bir şekilde denizde yolunu tutup gitmişti. Evet, yine farklı bir ifadeyle genç gördün mü? O kayalığa sığınıp dinlendiğimiz sırada balığı söylemeyi unuttum. Onu söylememi bana unutturan şeytandan başkası değildir. O şaşılacak şekilde canlanıp denizde yolunu tutmuştu dedi. Evet, Gale dedi. Evet, Musa aleyhisselam. Zalike işte bu makünna biz olmadık. Evet, yani makünna nebgi aradığımız şey.
şeydir. Yani bu işte aradığımız bu idi dedi. Yani Musa Aleyhisselam. Fertedda döndüler ala asarihima onların izleri üzerine, yani onların izlerini takiben. Gasasan gerisin geriye. Evet, Musa işte aradığımız bu idi dedi. Hemen izleri üzerine geri döndüler. Fe veceda buldular abden bir kulu. Min ibadina kullarımızdan bir kulu. Ki ateynahü öyle kuldu ki o ateynahü biz ona vermiştik. Rahmeten bir rahmet vermiştik. Min indina katımızdan indimizden bir rahmet vermiştik. Ve allemnâhü ve ona öğretmiştik. Milledünna tarafımızdan ilmen bir ilim öğretmiştik. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Gale dedi lehu ona Musa dedi ki hel ettebi'uke sana uyabilir miyim, tabi olabilir miyim? Tebaiyet kelimesinden geliyor. Ala en tuallimeni bana öğretmen için mimma ullimte öğretildiğin şeyden, yani öğretildiğin ilimden, rüşten doğruya ulaştıran. Evet, Musa ona senin öğrendiğin doğruya ulaştıran bilgiden bana da öğretmen için sana tabi olayım mı dedi. Gale okulda dedi ki inneke sen len testadi'a güç yetiremezsin me'ye benimle sabran sabra. Evet, okul doğrusu sen benimle beraberliğe sabredemezsin. Ve keyfe tasbiru nasıl sabredeceksin ala ma lem tuhid kavrayamadığın şeye, bihi kendisini kavrayamadığın şeye, hubran iç yüzünü. Evet, okul doğrusu sen benimle beraberliğe sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir şeye nasıl sabredersin dedi. Evet, Gale Musa Aleyhisselam dedi ki se tecidüni beni bulacaksın İnşaallahu İnşallah sabiran sabırlı ve la a'si ben karşı gelmem, isyan etmem leke sana emran hiçbir emrine. Musa inşallah sen beni sabreder bulacaksın. Senin sözünden dışarı çıkmam dedi.
Gale, o kişi de dedi ki fein ittebe'teni, bana uyacaksan fela teselni, bana soru sorma, an şeyin, hiçbir şey hakkında, hatta uhdise, söz açıncaya kadar, ben konuşuncaya kadar, leke sana, minhu ondan, zikran bir söz. Evet, o da eğer bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sorma diye tembih etti. Fendalega, bunun üzerine yürüdüler. İkisi gittiler. Bunun üzerine nereden aldık? F'den aldık. F takip ifade ediyor. Yani olayların peş peşe olduğunu ifade ediyor. Hatta iza rakiba, hatta nihayet iza rakiba bindiklerinde, fissefineti gemiye bindiklerinde haraga he, onu deldi, o gemiyi deldi. Gale dedi ki e harakteha, onu deldin mi? Litugriga boğmak için, ehleha içindekileri, legad ci'te gerçekten yaptın, şeyen bir şey, imran korkunç bir şey yaptın. Bunun üzerine birlikte yürüdüler. Kıyıya ulaşıp gemiye bindikleri zaman o kul gemiyi deldi. Musa, içindekileri boğmak için mi onu deldin? Gerçekten sen çok kötü bir iş yaptın dedi. Gale, kul dedi ki, elem egul demedim mi? İnneke sen len testadi'a, asla güç yetiremezsin. Me'iye, benimle olmaya, benimle beraberliğe, sabran, sabra güç yetiremezsin. Evet, kul, ben sana sen benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi dedi. Gale, Musa aleyhisselam dedi ki, la tuahizni, beni azarlama, bima nesitü, unuttuğumdan dolayı, ve la turhikni, ve bana çıkarma, min emri, yaptığımdan dolayı, yaptığım bu işten dolayı, usran, bir güçlük. Evet, Musa, unuttuğum şeyden dolayı beni paylama ve işimi çıkmaza sokma dedi. Fendalaga, yine yola koyuldular, gittiler. Hatta nihayet izâ lagiya, rastladılar gulamen, bir erkek çocuğuna.
Evet, nihayet bir erkek çocuğuna rastladıkları zaman fegatelehu, onu öldürüverdi. Evet, gale dedi ki Musa aleyhisselam, gatelte, öldürdün mü? Nefsen, bir canı, zekiyeten, tertemiz bir canı, bir gayri nefsin, bir cana karşılık olmadan, legad ci'te, gerçekten yaptın, şeyen bir iş, nükran, çok kötü bir iş yaptın. Evet, yine yola koyuldular. Nihayet bir gence rastladıklarında okul hemen onu öldürdü. Musa dedi ki, masum bir insanı, temiz yani masum bir insanı bir cana karşılık olmaksızın katlettin ha, gerçekten sen fena bir şey yaptın. Evet, sadakallahül azim. Evet, lemma zaman zarfıdır. Cavezaya muzaf olmuş. Caveza muzaf ileyh olmakla mahallen mecrurdur. Evet, lemma şart ifade eden bir zaman zarfıdır. Caveza şart cümlesi, gale cevap cümlesidir. Cezmetmeyen şart edatının cevabıdır. İraptan mahalli yoktur bu cümlenin. Gale fiil tahtında ve fail li fetahu mef'ulü bih gayrı sarihtir. Feta muzaf ve muzafın ileyhtir. Feta sonunda elif olduğu için takdiran esre ile mecrurdur. Evet, neyi dedi o gence? Atina gadaana, yiyeceğimizi getir dedi. Dolayısıyla atina gadaena cümlesi galenin mef'ulü bihidir. Farklı bir ifadeyle mekulül kavlidir. Yani söylenilmiş olan cümledir. Mahallen mensuptur. Ati if'al babından ata, yuti, itaen şeklinde geliyor. Emre hazırı ati olarak gelmiş. Emre hazır müfret müzekker muhatap. Na nedir? Onun mef'ulü bihidir. Yine cavezaya baktığımız zaman caze mufaleye geçmiş, caveze olmuş. Sonunda elif olduğuna göre tesniye olduğunu anlıyoruz. Caveza tesniye müzekker gayiptir. Gatele babı, bu bab ne ifade ediyordu? Binadan biliyoruz. Müşareket ifade ediyor. Yani yapılan işin iki kişi tarafından karşılıklı yapıldığını, beraber yapıldığını ifade ediyordu. Evet, burada da o manayı vermiş idik. Evet, hatem bir harfi burada za ismi işaret sefer kelimesinden bedeldir. Dolayısıyla lafzen sükun üzere mebni, mahallen seferden bedel olduğu için, ona tabi olduğu için, onun tabisi olduğu için mahallen mecrurdur. Za ismi işaretimiz. Evet, nesaben lagina'nın mef'ulü bihidir. Feta ile mensuptur.
Evet. Nesiye, fiil mazi nefs mütekellim vahdesi nesitu olarak gelmiş. Eveyna, evadan. Evet yine fiil mazi nasarna gibi eveyna fiil mazi nefs mütekellim maal gayr olarak gelmiş. İlla'dan önce olan vanın nefi ması olduğunu biliyoruz. Evet, ensa fiil, nesiyenin ifale geçmiş hali ensa. Sonuna mütekellim yesini mef'ul olarak aldığı için bir nunu vikaye gelmek zorunda kalmış. Kelimenin lafzın binalığını, mebniliğini korumak adına nun vikaye gelmiş. Ensani olmuş. Evet, ensa nedir? Mebnidir. Evet, birinci yani mütekellim yesi birinci mef'ulüdür. Hü ikinci mef'ulüdür. Bu iki zamir de nedir? Mahallen mensuptur. Mef'ul bih olmakla. Eşşeytanü ensanın failidir. Çünkü kelam olumsuz ve müstesna min zikredilmemiş. Dolayısıyla illadan sonraki kelime zikredilmeyen müstesna minin irabını alıyor. Yani ensanın faili oluyor. En ezkürahü'ye baktığımız zaman ensanihü'deki hü zamirinden bedeldir. Evet, yani onu bana unutturmadı. Yani ondan bedel en eskürahü onu söylememi unutturmadı. İlle şeytanı ancak şeytan unutturdu şeklinde. En ezkürahü hü'den bedeldir. Onu açıklar. Hü ile asıl kastedilen nedir? En ezkürahü'dür demiştik. Bunları anlatmıştık İzhar'da ve kafiyede. Dolayısıyla en ezkürahü mastar müevvelimiz hü'den bedel olmakla mahallen mensuptur bu cümle. Zekera yezkuru nefs mütekellim vahdesi ezkuru olarak gelmiş. En ile mensup olmuş. Ezkura olmuş. Hü mef'ulü bihi. Vav atıf ittehaze sebilehu cümlesi matuf. İnni nesitül hut cümlesi matufun aleyhtir. Gale fiildir. Zalike ma kunna nebgi cümlesi mef'ulü bihtir. Galenin tahtında ve failimiz var tabii ki. Bu cümlede mef'ulü bihtir, mekulül kavildir, mahallen mensuptur. Za ismi işarettir, müptedadır, mahallen merfudur. Makün veya sadece ma'yı diyelim. Ma ismi mevsuldür, haber olmakla mahallen merfudur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Lam lamül but, kef harfi hitaptır. Ma ismi mevsul, künna cümlesi sılasıdır. Kün nakıs fiil, na ismidir, nebgi haberidir. Dolayısıyla nebgi cümlesi nakıs fiilin haberi olmakla mahallen mensuptur. Bega yebgiden Nefs mütekellim me'al gayrı nebgî olarak gelir arkadaşlar. Fakat tahfif için y hasfedilmiştir. Aslında nebgî'dir. Nedir? Takdiran zamme ile merfudur. Mahsuf y üzerindeki yani nebgî'yüdür. Takdiran mahsufiye üzerindeki zamme ile merfudur. Fakat hafiflik için y hasfedilmiş, nebgî olmuş. Evet, nebgî dolayısıyla yani nedir? Muzari, yani muzarimiz merfu bir muzaridir. Nebgî muzarisi. Cümle olarak ama yani nebgî fiil tatına nahnu failiyle beraber bu cümle nedir? Künna'nın haberi olmakla mensuptur cümlesiyle beraber diyoruz. Evet. İrtedda fiil elif faildir. Ala asarihima mef'ulü bih gayri sarihtir. Gasasan mef'ulü bihidir. İrtedde normalde sara manasında olduğu zaman hani nakıs fiil oluyor. Fakat bu kendi manasında olduğu zaman, yani buradaki gibi kendi manasında olduğu zaman tam fiil oluyor arkadaşlar. Yine bir önceki sayfada da geçmişti, onu atlamıştık. Bunu bu şekilde anlayalım. Yani sara manasında olsaydı, dönüşme anlamı olsaydı nakıs olurdu. Fakat kendi anlamına geldiği zaman ne oluyor? Tam fiil oluyor. Yani fail alıp raf ediyor. Mef'ul alıp nasb ediyor. Yani isim ve haber almıyor. Radde sülasisi iftiale geçmiş, irtedde olmuş. İrtedde, irtedda şeklinde tesniye müzekker gayip olarak gelmiş. Ateynâhü rahmeten. Rahmeten nedir? Ateynâhu cümlesinin sıfatıdır. Diyemeyiz tabii ki. Ateyna fiil, hü birinci mef'ul, rahmeten ikinci mef'uldür. Evet. Ateyna yine ifal babından fiil mazi nefs mütekellim maal gayr olarak gelmiş. Evet. Mimma ullimte rüştene baktığımız zaman alleme iki mef'ule müteaddidir. Malum olduğu zaman, ama meçhul olduğu zaman birinci mef'ulü fail yerine geçer. İkinci mef'ulünü de direkt mef'ulü bih olarak alır fiiller, biliyoruz ki. Dolayısıyla ullimte meçhul fiil, te naibi fail, rüşten ikinci mef'ulü olmuş oluyor. Tuallimeni alleme yuallimü, müfred müzekker muhatabı tuallimü, en onu nasb etmiş, en tuallime olmuş. Sonra mütekellim yesini mef'ulü bih olarak almış, en tuallimeni olmuş. Fakat esire ile yetinilip ibareyi uzatmamak, lafzı uzatmamak adına her zaman olduğu gibi kesreyle yetinilip mütekellimiyesi hasfedilmiş, en tuallimeni olmuş.
Evet, me'iye burada nedir? Haldir. Lentestadia'nın tahtındaki enteden haldir. Evet, zarftır. Me'iye kelimesi değil mi? Me'i, ma'a muzaf, mütekellmiyesi muzafilliktir. Zarf müstekar hal olmuş oluyor yani bu. Dolayısıyla mahallen mensuptur. Evet. Me'an şeklinde mesela tek hani izafetsiz olarak da kullanılıyor. Burada izafetli gelmiş. Evet, sabran lentestadia'nın mef'ulü bihidir. Da'a istifale geçmiş. İsteda'a yestadi'u. Müfret müzekker muhatabı testadi'u. Len ile tekidi nefi istikbal olmuş. Len testadi'a olmuş. Keyfe ismi istifham yani soru ifade eden bir isimdir. Fiil gelmiş kendisinden sonra. Dolayısıyla burada onu hal yapıyoruz. Tasbirunun tahtındaki enteden haldir. Mahallen mensuptur. Lafzen fetha üzere mebnidir. Tesbiru cümlesi yani vav atıf, tesbiru cümlesi matuf, inneke len testadi'a cümlesi matufun aleyhtir. Dolayısıyla bu tesbiru cümlesi mahallen mensuptur. Mensup olan inneke len testadi'a cümlesi üzerine atfedildiği için. Evet, leke minhü zikra 70. ayet-i kerime. Minhü zikrandan haldir. Zarf-ı müstekar haldir. Evet, zikran uhtisenin mef'ulü bihidir. Evet, hadis, konuşmak anlamında hadis olarak kullanıyoruz. Söz anlamında. Evet, veya muhadese diyoruz. Evet, yine buradaki sabran veya me'iye yine haldir. Lentestedia'nın tahtındaki enteden haldir. Sabran yine lentestedia'nın mef'ulü bihidir. Ehaze müfaleye geçmiş. Ehaze yuahizü. Müahazeten, muahaze etmek, azarlamak. Nehy hazır la tuahiz olarak gelmiş. Harfin yani son harfin harekesinin hasfi üzere mebni olmuş. Ni nedir? Mef'ulü bihidir. Yani mütekellmiyesi daha doğrusu mef'ulü bihidir. Mahallen mensuptur. Y lafzen sükun üzere mebnidir. İndalaga, dalaganın infiale geçmiş hali. İndalaga, indalaga şeklinde fiil mazi tesniye müzekker gayip olarak gelmiş. Zekiyeten nefsenden sıfattır. Nefis kelimesi semai bir müennestir. Yani kural dışı olarak Arapçada müennes olarak kabul edilen bir kelimedir. Zekiyeten bu şekilde müennes olarak gelmiş. Zekiyeten tertemizdeki dedik. Zekat kelimesini aynı kökten görüyoruz. Evet, temizleyen anlamında. Evet. Evet, bir gayri nefsin gatelte'deki t'den yani failden haldir. Zarfı müstekar haldir. Evet.
Burası bu şekilde arkadaşlar. Yine önemli birkaç noktaya değinmiş olduk. Yine sizler varsa sorularınızı ilave edebilirsiniz yorumlara. İnşallah faydalı olmuştur diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.